Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite'ye devam ediyoruz. P U B G Mobile Lite'de ikinci videom. Bakalım neler yapacağım. Bugün iyi oynayabilecek miyim? Win alabilecek miyim? Önemli olan o. Bugün onu göreceğiz. <laughs> dört v bir atacağım bugün. Bir dakika, şarjım çıktı. Şarjı oynayacağım çünkü şarjım yok. Yere takayım bunu. Rahatız, tamamdır. Devam ediyoruz. Biraz kastı evet. Çünkü bir tasarrufundaydım. Devam ediyoruz. Ben dört v bir başlayınca geleyim arkadaşlar. Bu biraz uzun sürüyor çünkü biliyorsunuz. Gidip geleyim ben hemen. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün kaç kilo yapacağız. Stadyuma gideyim ben bir ilk, yoksa beni öldürürler burada yani şimdi. Ama biz Allah belanı versin. Şunlara bak. Oh no abi ya, gidemeyeceğiz. Yetişmeyecek. Şuna bak be stadyuma. Stadyuma bak be. Vallahi bugün işimiz zor olacak. Stadyuma sonra gideceğim. Yoksa sonra bize sokacaklar. Evet. Şimdi haydi. Biraz kasmıştım. Kıyafetler aldım. Bir türlü o en güzel kıyafetleri çıkartamadım. Ama neyse olsun. Nasip değilmiş. Silah ver kardeş, bize silah ver. Heh. Oo, biri fena sıkıyor. Boş ver abi. Abi online'dayız ha. Kim nerede? Stadyumda var ya. Stadyumda büyük kavga var ha. Hazırlan. Hazırlan Talha. Düzeltiyorum Talha. Düzeltiyorum Talha, pardon. Bota denk geldik. İlk killimizi alıyoruz. Direkt bitireceğim. Kafam şişti ya.
Şunun yerine bir M, M dört yüz on altı verse çok iyi olacak da. Ne varmış bunda? Sadece kit varmış, mermi varmış. Ne yapacağım mermiyi lan sen? Sıkıyorlar, bayağı çatışma var orada. İlk killimi aldım derken ikinci kill de geliyor. İkinci kill'i de getiriyorum. Bunun takım arkadaşı gelmiş. Gene M dört yüz bilmem ne vermiş. Buraya girmişler. Soymuşlar. Ne bıraktınız lan? Çık buradan. Kardeş. O zaman siz hepiniz Talha tek. Gene bir kill daha geliyor. Nereye kaçıyorsun lan sen? Oh. Milijoy kim ya? Kilini çalacağım, izle. Kilini çalayım mı lan? Kilini çaldım. Piçlik yapıyorum dostum. Benim işim piçlik yapmaktır. Scar verdi, çok iyi. Adam. Abi biz buradan tüyyelim. Adam sıkıldan sıkacak. Bunu da soymuşlar. Skull'a doğru inşallah kimse yoktur Skull'da. Derken bir bot var orada. Bot değil o ha. Kaç, o bot değil. Dur sen şimdi sıçtın. Gitti mi o? Gitmemiş. Sıkıyor bak, gerçekmiş o. Abi gidince nasıl öldüreceğim ben onu? Sık sık sık, öl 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 öl. Altıma sıçtım. Hadi be. İlk el gitti arkadaşlar. İkinci ele gidiyorum ben. Arkadaşlar manitam aldatmış beni. Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Kimsin lan sen ha? Neyse başlıyoruz. Manitam aldattı lan. Neyi neyse amına koyayım. Biz şu sandığa gideceğiz. Ne tarafta?
Ya inşallah yetişir, yoksa sıçtık. Daha nereye işaretledim? Geldik geldik. Sıkıntısız. Geldik net. Açık ara. Heh. Biri geldi mi buraya? Yok gelmemiş. Tek başıma müthiş soyarım burayı ben. Sonra da tekneme biner topuk. Kaskı verdi lan atladığım yerde. Adam mı var? Ben bu silahı sevmiyorum arkadaşlar. Çantayı. Ya niye tabanca veriyorsun? Kar doksan sekiz verdi, çok güzel. Oo, mini verdi, çok iyi. Uzi daha iyi. Uzi bin basar oğlum. Uzi nerede? Uzi. Alsana. Aha üç x çanta çok iyi. Bu el bizde arkadaşlar. bin doksan dörtten nefret ediyorum. Uzi. Mermi fullenecek. Fullendi. otuz beş mermi. Oo çok iyi. Şu an çok iyi durumdayız. Ama bana bir düzgün silah ver. Uzi ile adam mı öldüreceğim lan ben? Abi A K M gelirse almayacağım çünkü çok kötü diyeceğim. <laughs> Önceki video çok iyi demiştim diyeceksiniz. Bana. Oy kit verdi. Çok iyi kit verdi. Dünyanın en iyi kitini verdi bana. Uf dört x çok iyi gidiyoruz. Bir soymak lazım burayı arkadaşlar. Yok. Geldiğim yerler kesin buralar. O yüzden yer değiştireceğim. Hı. Hı. Böyle kuvvetimi arttır diyeceğim. yedi ne ama. yedi daha neyi ne yapacaksın yedi? A K M. Ya niye A K M veriyorsun? Oğlum donuyor ya. Tekne verin. Tekne nerede? Öldü. Tekne verin. Heh. Oha drop atmışlar. Dakika bir golü bir lan bir durun. Ben mi gidip geleyim arkadaşlar? Uzun sürüyor biliyorsunuz.
Biliyor musun? Böyle gideceğiz Varahos'a kadar. Varahos'a kadar. Yaktı ortalığı salladı. Arkadaşlar ben nasıl bir mallık yaptım lan. Kaydı açık unutmuşum lan. Hayattaki şansıma bakın lan. Aşırı saçma. Neyse bir arabaya binelim gidelim. Stadyuma gideceğiz her zamanki gibi. Stadyumda ölmek istiyorum çünkü. Soyun beni. P U B G Mobile oynamamı istiyorsanız like atıp abone olun diyeceğim, adam var. Yani dediğimi yaparsanız P U B G Mobile oynarım. P U B G Mobile Lite değil, P U B G Mobile. Kim var kardeş? Kim nerede? Ya oğlum bana dört x verdin, niye takmıyorsun? Ananı bir fena sıkıyor bana. Oha lan. Adam öldürdü hatta. Nerede bu lan? Bir görsem var ya. Aha orada. Hadi. Anam. Gördü ya, bak bak. Piçliğe bak, piçliğe. Ya ağzına sıçayım. Sıkıyor piç. Göster pipini dostum. Ya ben onunla öleceğimi mi sanıyorsun ben? Ya yattı bir de yere, bak hoca bak hoca. Ay dostum biraz hareketlen. Ananı Arap hadi. Ya sen bir. Sen oradan oradan. Tövbe. Abicim kaç. Ben ona oturtturamam. Adam gerçek. Gerçek olunca da tabii ki de sokuyorlar. Da alan ne ara geldi? Ben görmedim.
Sahur ta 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 sahur. Orada biri mi var? Haydi stadyuma gidelim. Ne oluyor lan? Yeah yeah yeah. Dostum burası çok basit. Adamlara dövdüğümüz, soktuğumuz yer. Oh, don. Adam yok ki. Adam yok ki burada. Temizlemişler burayı. O zaman git. Ne kadar akıllıyım ya. Biri mi var? Biri var. Oğlum şunu adam sandım. Şunu adam sandım, altıma sıçtım. Bir de kar doksan sekizi var sandım var ya, bunu sıçarız o zaman. Heh. Benzini bitti bunun. Ama buggy ile bizi döverler ki. Döverler, bizi gömerler. Adam yok mu ya? Sıkıldım. Bir leş yetmez. Adam vermiyor yoksa. Ne diyorsunuz ne yapacağım? O sırada on kere ölen ben. Pium. Dostum bu cidden bir çılgınlık hareketiydi. Bana ne? Oğlum. Adam çıkmıyor. Ama kazandık net. O belli. Dediğimde bir kar doksan sekize koyuyorlarmış bana. Ne gülerdim ya. Nerede o günler? Eski P U B G özleyenler abone olsun, içimden geldi. Böyle yapan YouTuber'ları hatırladım. O yüzden ben de piştik neden yapıyorum dedim. Hehe. Neyse biz de buraya bir avcılık yapalım. A V M çıkacak biliyorum. Dostum geliyorum. Hepinize tak tak yapacağım ama adamların beni görmemesi lazım. Göte bak sen. Soğuyor kendini bir de. Of, füze verdi. Yok ya. Ne diyorsun? Oo, şu an çok kararsızım. Yok. Alıyorum lan. Buraya pusacağım, piçlik yapacağım. Adamlar gelince söyleyeceğim.
Siktir git. Git. Kardeş yol al. üç x ver ha. Kralsın. Pusu kuralım da oraya. Kapıyı kapat. Piçlik yapacağım ki burada. Oo, Uzi şey varmış lan burada. Kim gelecek lan buraya? Sıkıldım dostum. Dostum hadi gelin. beş dört kişi kalmışlar. O da bir takım sayılıyor çünkü dört ve çaktırma. Biri kurbanlığımızda. Ya botmuş bu ya. Yerimizi bota bakın. Neyse. Biz de işimizi yapıyoruz yani. Abi niye yerimi belli ediyorum ya? Mal fark etmedi ya. Oğlum burada niye kilo aldık he? üç kilo aldık burada niye? Ay dört kilo aldık iyi. Son iki kişi. Kolaysınız oğlum siz. Bebeksiniz. Bebek işleri bunlar. <laughs> Gitmiş mi? Gitmemiş. Biliyorsunuz yere gömülüyor bazen. Neyse biz de gidelim artık. İki kişi kalmış. Sıkıldık yani değil mi abi? Lootlarına bakmaya bile gerek yok kardeş. Çantamla dur. Dostum gidiyorum. Bu eli kazanmak için elimden geleni yapacağım. Ve bir tane drop da attılar. E bana da pusu kurmak düşer diyeceğim. Aç şu kapıyı da. Evin içine Adam var sandım. Altıma sıçıyorum şu an. Ben de şöyle bir pus oros, orosluk yapalım. Pus kurayım. Buradan iyi kill kasarım ben, bilirsiniz. De yani böyle pus kurulmaz. Neyse ben de gideyim bir yere. Bana. Abi Vine, Vine oynayacağım ben. Ananı s- Ağzını sıçayım. Ağzını sıçayım, biri var. Ananı sıçayım. Ölürsem. Lan adam var ya. Öldüm ya. Öldüm ya. Tüh, ikinci oldum. Adam. Adamda kar doksan sekiz var. Bir elde atsam bayağı oluyor yani. Ama atmayacağım. Atmayacağım arkadaşlar, yeter. Pro oldu. Online gelmeye başladı. İlk videomda hep şey geliyordu, bot geliyordu o yüzden. Şimdi de hep ama boş boş konuşma. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı derken bir sandık açacağım. Bakalım ne gelecek. İşte bu gelmiyor abi ya. Bunlar gelmiyor. Gelmiyor onlar. Bak gelmiyor. Bu ne veriyor? Kaliteli P U B G sandığı. Yok. Bende bunda var. <laughs> Bende var bunlar. Bunlar var bende. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.